Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir'den yeni paylaşım geldi. Demet Özdemir Aşk Taktikleri e, filminin tanıtım fotosunu sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı çok beğenildi. Biz de Demet Özdemir'in yeni paylaşımını sizler için düzenleyip sunuyoruz. Bildiğiniz gibi Demet Özdemir Aşk Taktikleri filminde rol aldı ve film on beş Şubat'ta yayınlanacak. Ee, şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi seyirler.